Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün Ne Ceza Alır serimizin dördüncü videosuyla karşınızdayım. Yine oldukça ilgi çeken ve oldukça merak uyandıran bir suç dosyası olduğunu düşünüyorum. Hepinizin bildiği üzere geçtiğimiz sene Murat Cihantimur ehliyetsiz bir şekilde ailesine ait lüks araçla bir kişinin ölümüne, dört kişinin de yaralanmasına sonuçlanan feci bir trafik kazasına karışmıştı. Tabi bu olay daha sonrasında Murat Cihantimur'un adından çok annesi Eylem Tok'un adıyla anılmaya başladı. Çünkü hepinizin bildiği üzere aynı gece oğlunu Amerika'ya kaçırmıştı. İstiyorsanız Murat Cihantimur ne ceza alır yavaş yavaş konuşmaya başlayalım. İşte Murat Cihantimur ve annesi Eylem Tok Amerika'ya kaçtıktan sonra orada bir süre sonra yakalanıyorlar. Daha sonrasında Türkiye'ye iade edilmeleri istemiyle haklarında, haklarında yargılama açılıyor ve bunun sonucunda da Türkiye'ye iadelerine karar veriliyor. Türkiye'ye iadelerine karar verildikten sonra işte herkesin aklındaki o soru: ne ceza alacaklar? Muhakkak haberlerden ya da sosyal medyadan görmüşsünüzdür. Vefat eden Murat Aci'nin eşi ve yaralananlar şikayetlerinden vazgeçtiler. Yani bu dosyada mağdur olarak hiçbir taraf kalmadı. Peki bu kişilerin şikayetlerinden vazgeçmeleri dosyanın seyrini ve alacakları cezayı etkileyecek mi? Evet arkadaşlar, çok etkileyecek. Bu dosyadaki çok şeyi değiştirecek bir detay. Yavaş ve tane tane anlatmaya çalışacağım. Bizim Türk Ceza Kanunumuzda taksirle ölüme neden olma suçunun cezası iki yıldan altı yıla kadar hapis cezası. Fakat taksirle bir kişinin ölümüne ve birden fazla kişinin yaralanmasına sebep olduysanız eğer bu süre iki ila on beş yıl arası. Peki dosyadaki mağdurların şikayetten vazgeçmesi neyi değiştirecek? Arkadaşlar, taksirle ölüme neden olma suçu şikayete bağlı bir suç değil. Yani burada aslında Murat Aci'nin eşinin şikayetten vazgeçmesi hiçbir şey değiştirmiyor. Murat Cihantimur bu suçtan dolayı yargılanmaya devam edecek. Burada esas kritik nokta yaralananların şikayetten vazgeçmesi. Çünkü taksirle yaralama suçu şikayete bağlı bir suç arkadaşlar. Eğer mağdurlar şikayetçi olmaz ya da daha sonradan şikayetlerinden vazgeçerse sanık artık bu suçlardan yargılanmayacak demektir. İşin özeti bu dosyada Murat Aci'nin eşinin değil, yaralıların şikayetlerinden vazgeçmesi dosyanın seyrini etkiliyor ve değiştiriyor arkadaşlar. Bu nedenle Murat Cihantimur taksirle ölüme neden olma ve birden fazla kişinin yaralanmasına sebep olma suçundan değil, sadece taksirle ölüme neden olma suçundan dolayı yargılanacak. Yani taraflar şikayetlerinden vazgeçmeseydi iki ila on beş sene arasında bir hapis cezası ile yargılanacakken şu an sadece ve sadece iki ila altı sene arasında hapis cezası ile yargılanacak.
Değişen bir şey de eğer sanıklar şikayetlerinden vazgeçmeseydi taksirle ölüme neden olma ve taksirle yaralamaya neden olma suçlarının birlikte olması durumunda yargılama ağır ceza mahkemesinde yapılacakken sadece taksirle ölüme neden olma suçundan yargılanıyorsanız yargı yeri Asliye Ceza Mahkemesi arkadaşlar. Yani yargı yeri de değişiyor. Peki Eylem Tok bu dosya özelinde bir ceza alacak mı diye sorarsanız eğer bana kalırsa almayacak. Avukat olarak şöyle bir düşünüyorum. Eylem Tok neyden dolayı yargılanabilir? Sadece delil karartma şüphesinden dolayı yargılanabilir. Fakat burada deliller toplanıp mahkeme dosyasına sunulduğuna göre artık bir delil karartmadan da bahsedilemez. O yüzden ben bu suçtan dolayı Eylem Tok'un ceza alacağını düşünmüyorum. Tabii insanların pek çoğu oğlunu yurt dışına kaçırmasından dolayı ceza alması gerektiğini, suçlunun kaçmasına yardım ettiği gerekçesiyle ceza alması gerektiğini söylese de bizim kanunumuza göre bu iş pek böyle yürümüyor arkadaşlar. Eylem Tok oğlunu o kadar hızlı kaçırıyor ki oğlu Murat Cihantimur kaçtıkları esnada ne gözaltına alınmış durumda, ne tutuklanmış durumda, ne de hüküm giymiş durumda. Bu nedenle gözaltındaki bir kişinin, tutuklu bir kişinin ya da hüküm giymiş bir kişinin kaçmasına aracılık etme, yardımcı olma gibi bir suçtan bahsedilemeyeceğini düşünüyorum. Sonuca gelecek olursak, dosyadaki mağdurların tamamının şikayetini geri çekmesi nedeniyle Murat Cihantimur iki ila on beş sene arasında hapis cezası ile yargılanacakken şu an iki ila altı sene arasında hapis cezası ile yargılanacak arkadaşlar. Normalde taksirle ölüme neden olma suçu para cezasına çevrilebilen bir suç arkadaşlar. Bu dosyadan ceza alsanız bile bu adli para cezasına çevrilebiliyor. Fakat ben bu dosya özelinde böyle bir şeyin yapılacağını düşünmüyorum. Taksirin büyüklüğü ve bu taksirin neden olduğu sonuçlara odaklanırsak ben bu dosyada verilen hapis cezasının adli para cezasına çevrileceğini düşünmüyorum. Zaten bununla alakalı Yargıtay kararları da var. Ne ceza alır kısmını bitirdik. Şimdi de isterseniz kısaca bir Murat Aci'nin eşinin şikayetten vazgeçmesi üzerine konuşmak istiyorum. Açıkçası ben bu tarz olaylarda insanların keskin ve peşin bir şekilde hüküm belirtmesini mantıklı bulmuyorum. Kendim de bu nedenle Murat Aci'nin eşinin şikayetten vazgeçmesi üzerine pek de konuşmak istemiyorum ama sonuçta eşi ölmüş ve bir çocuğuyla yalnız kalmış bir kadın. Bu anlamda şöyle düşünün, hayat bundan sonra onun için size göre olduğundan daha zor geçebilir. Bence bu tarz konularda kimseyi eleştirmek kimsenin haddine değil. Sonuçlarından etkilenmediğiniz bir olay hakkında fikir beyan etmek kolaydır arkadaşlar. Umarım sizlerin başına böyle şeyler gelmez. Kendinize çok iyi bakın. Gelecek videolardan da haberdar olmak için lütfen kanala abone olmayı unutmayın.